Evet çocuklar, bugün Elif'e bir şaka yapacağım. Burada 4 tane büyük yumurtalar var. İçleri boş. Daha önce açmıştı onları Elif. Bunların içine bu böceklerden koyacağım. Ve Elif'e sana sürpriz aldım diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Şimdi şunları bir yerleştirelim içlerine. Elif korkacak mı acaba? Ne yapacak çok merak ediyorum. Bu böceklerden de çok korkmuyor bu arada. Şöyle hepsini yerleştirelim. Şimdi ben bu 4 tane sürpriz yumurtayı içeriye götüreceğim. Elif'e de anneciğim gel bak bunların içinde bir şeyler var diyeceğim. Ne yapacak? Hadi ben bunları içeriye götürüyorum. Şimdi bunları buraya koydum. Elif'e sesleneyim bakalım ne yapacak. Elif! Elif! <laughs> Geldin mi? Gel bak sana 4 tane büyük yumurta aldım anneciğim. Bunların içi boştu ama şimdi içlerinde sürprizler var, tamam mı? Acaba ne var bunların içinde? Hadi aç bakalım bir tanesini. Gel şu turuncu olanı açalım gel. Gel hadi açalım. Gelsene Elif. <laughs> Niye gelmiyorsun? Gel hadi bak ben açıyorum. Hadi gel. Hadi hangisinden başlayacaksın? Sarı olandan. Hadi aç bakalım. Ay Elif inanmıyorum. O ne?
Elini aldım.
Örümceği eline aldın. Korkmadın mı Elif? Aferin sana. Şimdi mavi olanı. Acaba ne sürprizi var? Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış Elif. Ondan da mı korkmadın? Korktun mu? Şimdi turuncu olanı. Onda ne varmış acaba? Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış. Şimdi kırmızı olan kaldı. Hadi bakalım. Acaba onda ne var? Ne çıktı Elif? Ay onda da böcek varmış Elif. İnanmıyorum.
Aa, ötede var.
Örümcekler varmış hepsinde. Ama sen hiç korkmadın ya.
Anne bak, öteden çıktı.
Evet. <laughs> Sen hiç korkmadın bu böceklerden. Aferin sana.
Anne bak, öteden çıktı.
Aferin. Niye korkacaksın ki? Bunlar plastik çünkü ya, değil mi Elif? Elif. Bunların hepsi plastik baksana.
Anne bak, yine aldım.
Efendim. Aferin, eline de alıyor Elif. Çünkü bunlar plastik. Korkulacak hiçbir şey yok değil mi anneciğim? Aferin sana. O zaman bugünlük şakamız bitti. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Elif abla, Elif abla. Ne yapıyorsun? Ben de bugün yüzeceğim.
Evet.
Yüzelim mi beraber? Beni yüzdürür müsün sen?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Hadi geliyorum Elif abla. Yakala beni Elif ablacığım. Hop. Aa, Elif abla kurtar beni. Elif abla yüzemiyorum. İmdat, imdat Elif abla kurtar beni. Elif ablacığım kurtar beni. Ay, ay boğuluyorum Elif abla. O.
Elif ablacığım ne yapıyorsun ya? Kurtar beni, ben boğuluyorum diyorum. Ay çıktım işte. Kurtar beni. Elif abla kurtarsana. Evet. Ne yapıyor anneciğim? Duman ne yapıyor? Su mu içiyor?
Anne.
Efendim anneciğim?
Mama.
Mama su içiyor evet. Çok mu susadın sen Duman? Ne yapıyor anneciğim? Duman. Ay çok susamış baksana.
Anne. Anne.
Efendim, efendim anneciğim.
Mama.
Bak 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 bak. Duman çok mu susadın sen? Kaçma kaçma gel. İç hadi iç. İç suyunu iç. İç anneciğim iç. Bak ne o? Bakayım dinozorlarına Elif.
D.
Evet kırmızı mavi. Yeşili arıyoruz galiba. Abisi yeşil olan nerede? Ha burada. Elif bak buradaymış. Buradaymış. Al bakalım. Abisi yapma. Ah. Bıcı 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 bıcı.
Anne.
Annem?
D.
Yeşil. Aa top gidiyor. Rüzgardan top gidiyor. Gel buraya. Hadi bakalım. Elif ne almaya çalışıyorsun? Elif. Hayır ama çok yedin bugün. Hayır hasta olursun bırak. Hayır bırak hasta olursun Elif. Elif bırakır mısın? Bak aldı bir de kapatıyor. Elif bırakır mısın o dondurmayı? Ver Elif ver dondurmayı. Elif bırak dondurmayı ver. Hayır yiyemezsin. Bugün çok yedin ver. Ver dedim o dondurmayı. Ver bana. Ne yapıyorsun ya? Çok yedin ama. Hasta olursun. Verir misin o dondurmayı bana? Ver. Hayır vermeyeceğim. Vermeyeceğim bu dondurmayı sana. Hayır. Vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Sen çok mu seviyorsun dondurmayı? Ama hasta olursun. Bugün kaç tane yedin Elif? Say bana kaç tane yedin Elif? Elif bana bir söyler misin? Bugün kaç tane dondurma yedin sen? 2 mi?
2,
3 mü? Bu kaçıncı olacak? 4 mü?
4, 2, 3.
Ama olmaz. Bana tam sayı ver.
Baba. Baba.
Babadan yardım istemek yok. Tam sayı ver bana. 2 mi, 3 mü, 4 mü? Bu kaç? Hasta olursun hasta. Ama olmaz ki. Bir de aç diyorsun bana. Suçunu ortak edeceksin beni. Hayır, açmayacağım.
Açayım mı? Ver hadi ver. Ver açayım da ye. Ama bu son, tamam mı? Başka yemek yok, tamam mı Elif? Elif. Başka yemek yok, tamam mı?
C.
Yemeyeceğim de.
C.
Başka yemeyeceğim, tamam mı? <laughs> Al bakalım, ben açacağım bunu sana, tamam mı? Hadi bay bay yap bana.
Bye bye.
Afiyet olsun sana. Bay bay.
Bye. Bye bye.